Her şey bitti. Her şey bitti artık. Benim birecik ailem. Kurumuş yaprak gibi ağaçtan dökülüp duruyorlar. Nandini ve Vir. Yıllar sonra yanıma geri dönmüşlerdi. Yıllar sonra bana tekrar baba demişlerdi. Ve ben her şeyimi bir anda kaybettim. Sen Nandini'yi düşmanımın oğluyla evlendirdin. Neden? Tabii Çodrin'in oğlu da hain çıktı. Biricik kızım Nandini'nin hayatını mahvetti. Tam bir Preyashi ile evlenecekken ne olduysa onu da aynı şekilde kandırdın. Preyaşi benim gelinim olacakken Çodrin'in oğlunun satılık gelini oldu. Her şeyi bitirdin artık. Yarın Nandini gidip bir daha buraya geri gelmeyecek bir de peşinden gidecektir. Yine yalnız kalacağım ve ailem yine dağılmış olacak. Ve hepsinin de sorumlusu tek bir kişi. Ailemin dağılmasının tek sorumlusu sensin Purvi. Niye böyle yaptın? Niye hayatlarımıza girip ailemizi dağıttın? Ben hayatlarınızı mahvetmedim. Benim tek istediğim herkesin iyiliğiydi Virendra. Kendi iyiliğini istedin, benimkini değil. Kendin mükemmel olmaya taktığın için bütün bunları yaptın. Ama bunu yaparken de benim ailemi paramparça ettin. Tekrar birleşmiş olan ailem yine dağıldı. Bütün bunların sorumlusu da sensin. Sadece sen. Hepsi de senin başının altından çıktı. Bütün bunların tek sorumlusu ne yazık ki sensin. Sorunsuz bir aile bağımız varken şimdi herkes bir yana savruldu. Keşke diyorum, keşke seninle hiç evlenmeseydim diyorum. Keşke, keşke sana hiç aşık olmasaydım. Çünkü bu günleri sana olan aşkım yüzünden görmek zorunda kaldım Purvi. Eğer Tanrı bana bir şans daha verse yalnız başıma yaşardım en azından bu sefer ailemi bir araya getirebilirdim. Kim bilir belki bunu yapardım. Çocukların aram iyi olmasa bile bir bağımız vardı. Sen o bağı da yok ettin Purvi. Her şeyi yok ettin. Kalbimi kırdın. Kalbim neden hayatıma girdiğini durmadan sorup duruyor. Neden her şeyimizi aldın? Sen her şeyimizi yok ettin Purvi. Benim ailemi, Çocuklarımı üstüne beni paramparça ettin. Neden? Neden hayatıma girdin? Neden bizi bu hale düşürdün, Porvi? Neden her şeyi bitirdin? Yüce Tanrım ben herkes mutlu olsun istemiştim. Her şeyi bunun için yapmıştım. Ama başaramadım Tanrım. Bugün herkes benim yüzümden ağlıyor. Herkesin hayallerini çaldım. Söz evden gideceğim. Sen bütün hayatımı mahvettin. Artık Brenda bile hayatını benim mahvettiğimi söylüyor. Burada kalmak için hiçbir sebebim kalmadı. Onları mutsuz etmek istemiyorum. O yüzden bu evden gitmem gerek. Asla geri dönmemeliyim. Hayatlarına tekrar girmemeliyim. Asla. söyle neden hayatıma girdin? Neden hayatımı yerle bir ettin? Elveda Brenda. Bugün senin Purvin sonsuza dek hayatından çıkıp gidiyor. Bundan sonra bir daha senin hayatına asla dönmeyeceğim. Sen ailene ve kendine çok iyi bak. Üzgünüm Gergedan ve Tavşan. Filiniz sizinle vedalaşmadan buradan gidiyor. Üzgünüm. Can. Lütfen beni affedin Elveda Bunların hepsi Senin suçun Purvin Eğer Tanrı bana bir şans daha verse Yalnız başıma yaşardım keşke sana aşık olmasaydım Purvi. Bütün bunları sana aşık olduğum için yaşamak zorunda kaldım. Bir dakika. Durdurun onu. Valizimi çaldı. Duridin Dur sana O kadının valizini ne kadar kolay çaldım. Şimdi şaşfata sağ salim gitmek kaldı. Hadi amca, tezgahını kapat da gel. Otobüs kaza yapmış. Hemen geliyorum. Hadi hadi. Kızım, burada ne yapıyorsun? Otobüsü bekliyorum. Kızım, yağmurdan dolayı otobüs yolda kaza yaptı. Sen evine dön en iyisi, tamam mı? Geri dön. Sefer iptal oldu. Hiçbir otobüs kalkmaz. Bu havada burada bekleme. Evine geri dön. Hadi. Tamam mı? Lütfen acele et. Hava kötü. Hadi evine dön. Yüce Tanrım. Brenda çok haklıymış. Hayatına girdiğimden beri ona acı ve yıkımdan başka bir şey getirmedin. Benim yüzümden bütün ailesi paramparça oldu. Bütün mutluluğunu aldım. Brenda'ya uğursuzluk getirdim. O yüzden artık onun hayatından çıkacağım. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.